Boyama yaparken.
Bodrum'da 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kapsamında aralarında çocukların da olduğu 30 sanatçı 10 metre uzunluğundaki tuvale çizilen emekçi kadınları boyalarla resmetti. Çalışmaya yerli ve yabancı turistler yoğun ilgi gösterirken gitar eşliğinde müzik dinletisi büyük beğeni topladı. Bodrum Art Kültür ve Sanat Derneği 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kapsamında farklı bir etkinliğe imza attı. Belediye meydanında 10 metre uzunluğundaki tuvale çizilen emekçi kadınların yer aldığı resim başta çocuklar olmak üzere 30 sanatçı tarafından boyandı. Renkli görüntülere sahne olan etkinliğe bölgeden geçen yerli ve yabancı turistler yoğun ilgi gösterdi. Boyamanın yanı sıra gitar dinletisi büyük beğeni topladı. Günün anlam ve önemine dikkat çekmek için bu etkinliği gerçekleştirdiklerini söyleyen Bodrum Art Kültür ve Sanat Derneği Başkanı Süyümbike Güvenç Norris şöyle konuştu.
8 Mart Emekçi Kadınlar Günü'nde bir farkındalık yaratmak amacıyla burada bir araya geldik sanatçılarımızla. Sanatçımız Cengiz Çeliker'in çizmiş olduğu emekçi kadın figürlerini sanatçılarımız burada resmediyorlar, boyuyorlar. Böyle bir etkinlik hazırladık. Aslında amacımız burada siyah renkte kanvas kullanmamızın sebebi bugünün dünyanın birçok yerinde aslında üzüntüyle anılan bir gün olması. Kadınlar Günü olarak bazı kutlamalar da yapılıyor ama bizim burada yapmak istediğimiz bugünün önemine bir vurguda bulunmak ve bir farkındalık oluşturmak. Bu nedenle hem şiir etkinliğimiz hem de boyama etkinliğimiz bu anlamda burada dikkat çekiyor. Bayağı ziyaretçilerimiz var. Tuncay Korkmaz gitarıyla bize eşlik ediyor bugün. Zafer Matvey de piyanosuyla bize eşlik edecek aynı zamanda. Hem de bizim derneğimiz hem kadın hem erkek sanatçılardan oluştuğu için burada bizim en büyük destekçilerimiz aslında kadınların derneğimizde bulunan erkek sanatçılarımız aynı zamanda. Onlara da teşekkür ediyoruz. Yani burada sadece Kadınlar Günü'nü kutlamıyoruz. Burada bir birlikte yapılan bir dayanışmayı evet göstermek istiyoruz. Bu nedenle bugün buradayız.
Nasıl sesleneyim gönüllerine?